Cepheleri var ama bunların içerisindeki en önemli cephe Çanakkale cephesidir. Yıl bin dokuz yüz on beş. İtilaf devletleri, karşımızdaki savaşan devletler, düşman devletleri yenilmez dedikleri armadalarıyla, büyük zırhlı donanmalarıyla Çanakkale Boğazı'ndan geçmek istemişlerdi. Değerli dostlar, Çanakkale Boğazı bu şekilde içeriye doğru devam ediyor. Şu topografik haritayı incelemenizi rica edeceğim. Bakın, yer zemini maviye boyanmış Çanakkale Boğazı'nı anlamak içindir. Burası Çanakkale Boğazı. Ve Çanakkale'nin girişinde bu taraf Gelibolu Yarımadası. Kara savaşlarının cereyan edeceği alan, bu kara savaşları burada yaşandı. Bu topografik haritada nerelerde ne olduğunu size anlatacağım. Burası Çanakkale'nin Anadolu kesimi değerli dostlar. Yani karşı taraf. Karşı taraf burası. Burası Rumeli kesimi, Gelibolu tarafı. Ve buradan Boğaz'dan geçerek gemiler Çanakkale Boğazı'ndan ilerleyerek İstanbul'a gitmek istiyorlardı. Hedef belliydi. İstanbul'u ele geçirmek, Osmanlı'nın başkentini elde edip Osmanlı Devleti'ni saf dışı, savaş dışı bırakmak, oradan Karadeniz'e açılarak Rusya'ya, müttefiklerine yardım ulaştırmak istiyorlardı. Bunu kesin kes yapacaklarını zannediyorlardı. Zira onların maddi imkanları tamdı. Düşünün, yaklaşık iki yüz yıldır hiç yenilmemiş donanmaları vardı. Uçakları vardı, tayyareleri vardı, denizaltıları vardı. Bize bir insan boyunda attıkları mermileri vardı. Yani maddi imkanları tamdı. Ve onlara göre hasta adam dedikleri, ölmek üzere zannettikleri Osmanlı ne yapabilir, nasıl karşı koyabilirdi? Ve on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beşten itibaren İtilaf donanması bu boğazdan girmeye çalıştılar ve kıyı bataryalarına, kıyı tabyalarına uzak mesafeden gülleler, bombalar yağdırmaya başladılar. Bizi etkisiz hale getirmek için. Bir itilaf askeri bu durumu şöyle anlatır. Öyle gürültü cehennemiydi ki her tarafa binlerce mermi yağıyor. Yağan her merminin ardından havaya kollar, bacaklar, gövde parçaları, insan parçaları uçuşmaktaydı. Korkunç bir sahneydi ve ben diyor yaklaşık on beş gün sağır oldum, öylesine dehşetli bir sesti diyor. Çanakkale şehitlerine şiirini yazan Mehmet Akif'imiz de bu durumu şiirinde şöyle resmeder. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak diyerek bu dehşet manzarayı resmeder. Evet, adeta ölüm indirme.